Herkese selam insanlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Talk öncesi yepyeni bir detay videosuyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bizim tahminlerimize göre Brawl Talk'un gelmesine böyle bir on on bir gün falan kaldı. Belki de bundan daha kısa bir süre. Bugünkü detay videomuzda Amber the Lava kostüm hakkında bir detayımız var. Onun haricinde baş düşman bir geliyor. Bu kostüm hakkında zaten bir detayımız var. İki gün sonra geliyor, daha gelmeden detayı çıktı. Onun haricinde güç ligi hakkında bir detayımız var arkadaşlar. İşte Brawl Talk hakkında tabii ki bir detayımız var. Harita oluşturucuyla alakalı bir detayımız var. Kulüplerle alakalı bir detayımız var ve onun haricinde ya bayağı bir detay var arkadaşlar. Squeak detayı falan filan var yani, o yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bayağı fazla detay var bu videoda. Ve Brawl Talk gelmeden önce bir tane de detay videosu gelsin mi arkadaşlar? Eğer gelmesini istiyorsanız bu videoyu iki bin like atmayı unutmayın. iki bin like gelirse muhtemelen baş düşman bir geldiği gün bir tane daha detay videosu gelir diye düşünüyorum. Ve ailemize katılmadıysanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olarak bizlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Brawl Stars gündemi şu sıralar ayaklanır diye düşünüyorum. Çünkü Brawl Talk yaklaşıyor. Brawl Talk gelmeden önce bizlere şu şekilde teaserlar falan filan gelirse diye sizlere gündeme ulaştırmaya çalışacağım. Bu tür e, Brawl Stars gündeminden haberdar kalmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Neyse, bu hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre arkadaşlar ilk detayımızla beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, bu detayımız Mapmaker alakalı bir detay. Hatırlayacak olursanız önceki detay videomuzda ben o detay videolarını falan filan topunu topunu <laughs> diye işte tamamını arkadaşlar kartlar bölümüne koymuşumdur. Şimdi arkadaşlar ben bu detayı Titan Örgütü dizisini çekerken fark ettim. Zaten Mapmaker detaylarını hep bu böyle fark ediyorum. Şimdi ilk öncelikle bu detayımızda Mapmaker'da olan bir bug'ı sizlere göstereceğim. Buradan El Primo'nun ikinci aksesuarını alıyoruz ve oyna diyoruz arkadaşlar. Şimdi inşallah e, bot kafesin içine gitti. Neyse denk gelmedi ama neyse. Buradan arkadaşlar yapmamız gereken şey oyunun sesini dinlemeniz. Evet, meteor attım arkadaşlar. Emoji atayım. Şimdi arkadaşlar dikkatli bir şekilde izleyin. Benim sesim az gelir diye çok fazla konuşmayacağım. Meteor seslerini zaten biliyorsunuz. Tekrar dinleteyim. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan savaş gününe geliyorum. Ve bu arada Brawl Stars dizimizin yeni bölümü bu cuma saat yedide yan kanalda yayında. Eğer Brawl Stars dizi izlemek istiyorsanız yan kanalımızda yapıyoruz zaten. Ve ben de zaten orada fark ediyorum sürekli bu detayları. Yapmamız gereken şey arkadaşlar, ben ilk önce sizlere farklı bir detayı göstereyim. Ben önceki detay videomuzda demiştim ki oyundaki emojilerin yerini değiştirme mümkün arkadaşlar. Yani oyunda emoji attığınız zaman birazcık maçı geriye sardığınız zaman gördüğünüz gibi sanki maçın başına da emoji atmış gibi gözüküyorsunuz. Ve böyle enteresan bir emoji bug'ı var. Şu an gördüğünüz gibi maç sonuna kadar aynı emoji devam edecek. Bu çok enteresan bir bug ve bu bug'ın devamını da buldum. Yani aynı emoji bug'ının bir meteor bug arkadaşlar. Yani meteor sesini bug'a sokacağız şimdi. Ee, ben şimdi konuşmayacağım. Siz kendiniz dinleyin, zaten duyarsınız diye düşünüyorum. Tam meteor atarken e, maçı ileriye saracağım. Dinleyin arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi sesler birbirine karışıyor. Yani az önce meteor attım, ikinci meteora geçiş yaptı arkadaşlar. O anda diye bir tane daha meteor düştü ve sanki maçı bitirmişim gibi yenilgi sesi geldi. Ee, bir daha göstermeyeceğim. Onun geriye sıra tekrar izleyebilirsiniz. Zaten bug'ı da gördünüz. Çok enteresan bir bug. Mapmaker bug'larını umarım düzeltirler. Gerçi benden başka kullanan da var mıdır bilmiyorum ama ben de dizi yaptığım için mecbur olarak kullanıyorum. Evet arkadaşlar, ben önceki videolarımızı sizlere ben bu güncellemede bir tane yaz güncellemesi beklediğimi söylemiştim. Çünkü Balina Nita kostüm açıklandı. Eğer yaz temalı bir kostüm geliyorsa da bu güncelleme zaten yaz tatiline de girdiğimize göre, gerçi her gün tatil şu anda korona olduğu için ama yine de bir yaz güncellemesi bekliyoruz. Böyle suyla alakalı sahil teması falan filan gelebilir. Bunu da kuvvetlendiren bir detay var. Ya uçak bir sus, susacak mısın artık? Ben bu detayı sonradan fark ettim arkadaşlar. Amber de la Vega fotoğrafının arka kısmında bir tane sahil, plaj, böyle bir yaz güncellemesine gönderme olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu şemsiyeler güneşten korunmak için e, yapılan, korunan şemsiyeler ve arkada da bir tane sahil tarzı bir yer olduğunu görebiliyorsunuz ki deniz yok, sahil ne alaka orayı da bilmiyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Amber'ın bulunmuş olduğu bölüm, yani Altın Kol Çetesi de bölümü mü yoksa Meksika bölümü mü, burası çöl mü neresi bilmiyorum ama buranın arkasında bir tane sahil plaj olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu detayda yani ben bu fotoğrafı incelediğim videoda bunu fark etmemiştim. Bu zaten birazcık e, belirsiz yani. Bunu ilk bakışta göremeyiz ama sonraki videolarımızda söyleyeyim dedim. Arkadaki arkadaşlar buradaki şemsiye bir yaz güncellemesine işaret olabilir ki zaten bütün paylaşımlarda güneş falan filan görüyoruz. Bunlar da muhtemelen yaz güncellemesine işaret olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar, yine oyun içi bir detayımız var. Bu detay arkadaşlar aslında çok uzun bir zamandır vardı. Bu arada kulübünüze gelmeyi unutmayın. Kulübümüz şu anda dolu ama yirmi beş bin kupa üzeriyseniz arada sırada boşalıyor, gelebilirsiniz kulübümüze. E, şimdi arkadaşlar bu detay belki de bir yıldan iki yıldan daha uzun sürede var. Bak bu kulüp güncellemesi geldi geleli bu detay var arkadaşlar. Ben çok net hatırlıyorum o zamanları. Bu kulüp eskiden şuradaydı. Bakın şu an benim e, zoom yaptığım yerde de eskiden kulüp chat'i. Belki hatırlayanlar varsa yorumlar kısmında yazsın ama çok çok eski. Ben bile zar zor hatırlıyorum. Ondan sonra kulüp bölümü şu sağ aldıktan sonra başladı bu detay. Ama artık bu detayı birazcık daha değiştirmişler. Şu sohbet butonunun üzerine arkadaşlar uzun bastığı zaman burada bir tane eskiden nokta vardı. Bakın ha bak burada iki nokta üst üste vardı. E, üyeler bölümü uzun bastığın zaman. Artık arkadaşlar sohbet butonunun üzerine uzun bastığın zaman bir tane sayı var. Ve bu sayının da bir ya da iki olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Hatta ikisine birden bastırdığınız zaman gördüğünüz gibi o bir nokta mı bilmiyoruz ama bir sayı ya da harf olabilir. Evet, benim emektar çok eski bir hesaba giriyorum arkadaşlar. Şimdi bu çok çok, bu ne lan? Aa, bu neymiş böyle? Ne yazık ki Titna atlardan yeterli sayıda oy alamadı. Titna ne oğlum, ben böyle bir harita yapmadım. Neyse. Şimdi buradan kulüp bölüme geliyorum arkadaşlar. Buradan yirmi altı üyeli bir kulüp var. Buraya katıl dedim. Ve sohbete bastığım zaman aa iki yazıyor. Anasını satayım. Harbiden üye şeyine göre değişiyormuş. Bir dakika bir dakika. Abi çok güzel bir detay buldum şu an videoda. yedi var. yedili olan kulübe girelim arkadaşlar. Ee, sekiz mi lan?
sekiz, ben gelince sekiz oldu. Hoş geldin diyor. Hoş bulduk diyelim. Hoş bulduk, ben Titan Oyuncu video çıktığını izledim. Oğlum kulüp coşuyor lan, ben geldim bu kulüp bak. Şimdi kulübe birkaç tane kişi, daha kişi katılıyor arkadaşlar. Kulüp sekizden dokuza çıktı galiba. Bakalım dokuz mu yazacak? Oo, çok güzel bir detay arkadaşlar. Cidden çok güzel detay. Ve gerçekten ben bunun olduğunu bilmiyordum. Ben herkese bir tarzı bir şey yazıyor sanıyordum arkadaşlar. O sanırım bir kodlama hatası. Ve kulüpte kaç üye varsa beni takmıyorlar bile, açıklama falan filan diyorlar. Neyse, sıradaki detayımıza geçelim. Evet, bu fotoğrafı arkadaşlar muhtemelen kanalımızı takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur. Ben bunun hakkında bir video yapmadım ama ya uçak bir susacak mısın artık oğlum, yeter sabahtan beri ya. Evet, dört bin altı yüz kırk yedi yıl sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Yemin ederim ne diyeceğimi unuttum. Çok o kadar uzun sürede geçti ki. Neyse, şimdi bu fotoğrafı arkadaşlar muhtemelen kanalımızı takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur. Videosunu yapmamıştım ama topluluk bölümünde paylaşmıştım. Oradan belki biliyorsunuzdur, Brawl Stars'ı paylaştı, her şeyi paylaşıyorum. Bu fotoğrafta arkadaşlar küçük bir detay var. Ben de detay videosunu alayım dedim. Şurada arkadaşlar normalde bu memes'in orijinalini şu an ekrana koydum. Birbirini gösteren Spider-Man'in Max versiyonu yapmışlar. Spider-Man en çok benzediği için. Buradan bence Max'ten bir detay çıkaramayız. Yani süper kahramanlar grubuna yeni bir karakter gelebilir derdim ama Spider-Man'in en çok Max benzediği için muhtemelen onu yapmışlardır diye düşünüyorum. Max Spider-Man'de kahraman olduğu için sanırım Max'i koymuşlardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bizlerin dikkatini çeken şu arka bölümde S P P yazısı. Normal fotoğrafta böyle bir şey yazmıyor. Buradaki S P P'nin ne olduğunu sizce yorumlar kısmına yazın. Ben muhtemelen bir tahminim var ama e, muhtemelen siz yorumlar kısmına yazın. Videolarımızı takip ediyorsunuz. Belki küçük bir ihtimal tahmin edebilirsiniz. Benim tahmine göre arkadaşlar birazcık da Twitter'daki yorumları aşağı indirdim. Burada muhtemelen e, Star Park polisi tarzı bir şey yazıyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki zaten e, şey vardı, Spude diye bir şey vardı. Spude'nin açılımı da Star Park polisi falan filan öyle bir şeydi arkadaşlar. Şu ilk, ilk iki harfi muhtemelen Star Park'la alakalı bir şeydir de sonraki P ne olur bilmiyorum. Muhtemelen Star Park'la alakalı bir şey olabilir, onu açalım arkadaşlar. S P P deyince zaten öyle bir savaşçımız da yok. Muhtemelen Star Park'la alakalı bir şey olabilir diye düşünüyoruz yani. Bir de diğer fark etmediğim detay arkadaşlar, Squeak fotoğrafının içerindeymiş. Genel olarak ben bu detayları ilk bakışta çok fazla fark edemiyorum. Direkt videoyu atayım yükleyeyim falan filan. O heyecanla fark edemiyorum. E, şu arkadaki arkadaşlar ben e, canavara şey demişim. E, Albay Ruf yok. Squeak'in çantası tarzı bir şey demişim. Ben hatırlamıyorum ama buradaki canlı arkadaşlar muhtemelen e, Squeak'le alakası olmayan bir canlı olduğunu düşünüyoruz. Uzaylı bir yaratık olabilir arkadaşlar. Ve yine Twitter'dakilerin görüşlerine göre buradaki yaratık e, bir e, dinozor olabilir. Çünkü üzerindeki dikenler, e, ağzındaki diş falan filan ya da uzaylı bir yaratık olabilir. Buradaki yaratık ne olabilir bilmiyoruz. Supercell yani yeni karakter diyeceğim. Yeni karakter çok saçma olur ya da yeni karakterin bir nesnesi, ikonu ya da Nani'nin Pipi var ya, Pip tarzı yeni karakterin böyle yanında gezinen bir tarz bir şey olabilir mi diyeceğim. Supercell neden gözümüze soka soka böyle bir şey versin bilmiyorum ama buradaki dinozor canavar tarzı ya da uzaylı yaratığı tarzı şey nedir bilmiyoruz. Yeni karakterlerimize bağlantı olabilir arkadaşlar ya da yeni güncellemeyle böyle bir dinozor ya da uzaylı bir güncellemeye gönderme olabilir. Evet arkadaşlar, sıradaki iki detayımız Brawl Talk'la alakalı detaylar. Birinci detayımız arkadaşlar videonun başında dediğim gibi güç ligi detayı.
Güç Ligi detayından sonra da bir de Brawl Talk'un temasıyla alakalı baş düşman B detayımız var. İlk öncelikle baş düşman B detayıyla beraber başladım. Baş düşman B biliyorsunuz ki arkadaşlar bizlere çok çok uzun bir süre önce tanıtılmıştı. Belki de bir yıl önce. Çünkü bu kostüm Supercell Make kostümü. Bakın her videoda gösteriyorum, yine de kanalımız yeni keşfeden arkadaşlar olabilirse yine tekrardan göstereyim. Supercell Make nedir diye soracak olursanız, Supercell Make arkadaşlar fanların tasarlamış olduğu kostümler. Zombi'nin yanına baktığınız zaman Supercell Make kostümü yazıyor. Yani bu kostümü Kent iki D tasarlamış. Tabi bir sürü B B kostüm tasarlanmıştı. Yani oylum olarak bu seçilmiş. Korku temasına bakın, korku temasına özel bir kostüm tasarlanıyordu ve zombi bir kostüm seçilmiş arkadaşlar. Ve B B kostümü yine Zombi ile beraber aynı kampanyayla başlatılmıştı. İkisine de korku kostümü tasarlanmıştı. Zombi B hangi güncellemede geldi hatırlamıyorum. Sanırım korku temasına özel bir güncelleme de geldi. Cadılar Bayramı güncellemesinde geldi. Baş düşman B de Zombi B ile beraber gelir demiştik. Ama baş düşman B'yi bu güncellemeye ertelediler. Yani arkadaşlar iki tane korku temalı kostüm, bir tanesi Cadılar Bayramı'nda yayınlanıyor. Diğeri nedense yaz güncellemesi olarak düşündüğümüz bir sonraki Brawl Talk'u yakın bir zamanda paylaşılıyor arkadaşlar. Bir de güncellemenin son zamanlarına göre paylaşılıyor. Tamam, yaz güncellemesi falan filan dedik ama baş düşman B'nin gelmesi arkadaşlar sizce bir korku güncellemesinde, yani bu da Mortis'in morgu güncellemesinde işaret olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın çünkü baş düşman B kostüm tamamen zaten korku güncellemesine özel bir kostüm. Onun haricinde sıradaki detayımız da güç ligi ile alakalı bir detay arkadaşlar. Buradan güç ligi biliyorsunuz ki güç ligi için ayrı bir sezon yapıldı. Bu Brawl Pass sezonundan Brawl Pass sezonuna doğru uzanıyor ve bu arada muhtemelen bu kostüm bana bir daha gelmeyecek. otuz altı tane maç yapmışım. Yani benim sekiz bitim kostüm olmasaydı kasardım ama siz arkadaşlar kasmak istiyorsanız kasabilirsiniz. Bu kostüm için son on beş gününüz kalmış. Şimdi sezonun bitmesine arkadaşlar on dört gün on dokuz saat diyor. Yani on beş gün sonra yeni bir güç ligi sezonu başlayacak. Yani on beş güne kadar net bir şekilde, artık kesin bir şekilde yeni güncellememiz gelecek arkadaşlar. Bakın bazıları diyor ya lan yalancı uydurma, sezonlar yirmi gün sonra sıfırlanacaksa Brawl Talk da yirmi gün sonra gelir diyor. Yani on dokuz gün var ama on dokuz gün sonra Brawl Talk gelir diyor. Abicim bakın burada güç liginin bitmesine zaten on beş gün var. Yani Brawl Talk sezon başlamadan en az bir, bir hafta on gün önce Brawl Talk geliyor. Bunun kanıtı da zaten güç ligi. Güç liginin teması zaten Brawl Talk'la beraber belli olacak. Yani artık on beş gün içinde kesinlikle bir Brawl Talk gelecek ama ondan öncelikle Brawl Talk'un tarihi ne zaman diye soracak olursanız o videoyu e, kartlar bölümüne koyuyorum. Şimdi videonun konseptini çok fazla değiştirmeyelim. Benim tahminime göre çok az bir süre kaldı ve güç ligi de bizlere böyle bir mesaj vermiş oldu. on beş gün içinde kesinlikle olarak bir Brawl Talk gelecek. Benim tahminime göre de bir on on bir günü var arkadaşlar. Güç liginin bitiş süresi de bizlere Brawl Talk'un tarihine böyle bir ışık tutmuş oldu. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan bir detay videomuzun daha sonuna gelelim. Daha fazla detay videoları için bu videoya iki bin like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, buradan diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan yan kanalımıza abone olabilirsiniz. Buradan da ana, ana kanalımıza abone olabilirsiniz. Konuşamadım. Neyse sonraki videoda kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.